Sırada Yunanistan'dan bir haber var. Ekonomik krizle boğuşan ülke Avrupa'nın yolunu tutan binlerce kaçak göçmen için ilk durak. Ancak Atina'ya ulaşan kaçak göçmenleri burada çok zor koşullar bekliyor. Atina temsilcimiz Derya Köseoğlu dar bir alana sıkışıp kalan kaçak göçmenlerin yaşadığı yerleri görüntüledi. Bir günlerine de ortak oldu.
Doğup büyüdükleri topraklardan binlerce kilometre uzakta kurulan hayatlar. Pakistan'da, Cezayir'de, Irak'ta başlayan, Atina'da sürdürülen yaşam öyküleri. Yunanistan'da yaklaşık sekiz yüz bin kaçak göçmenin yaşadığı tahmin ediliyor. Ancak canları pahasına çıktıkları yolculuğun sonunda Yunanistan onlara hayal ettikleri güzel yaşamları sunamıyor. Bu durum Avrupa Birliği'nin de gündeminde. Brüksel'den özel bir heyet Haziran ayında Yunanistan'a gelecek ve Atina yönetiminin kaçak göçmen sorunuyla nasıl başa çıktığına bakacak. Rapordan olumsuz bir sonuç çıkması halinde Yunanistan'ın Schengen bölgesinden çıkarılma ihtimali bile var. Hükümet böyle bir sonuçla karşılaşmamak için kolları şimdiden sıvadı ve kaçak göçmenlerin peşine düştü. Bugünlerde polis özellikle Atina'daki kontrollerini sıklaştırdı. Polisin ilk hedefi ise Atina'nın eski merkezi Omonia bölgesi oldu. Burası neredeyse sadece göçmenlerin yaşadığı bir getto. Konuşulan dilden dükkanlardaki tabelalara, lokantalardaki yemeklerden giyim tarzına kadar her şey Yunanistan olmaktan çok uzak. Yaşam alanları gitgide daralan göçmenlerse zor koşullar altında yaşam mücadelesini sürdürüyor. Atina'nın merkezindeyiz şu anda fakat bu merdivenlerden çıktığımızda bizi bambaşka bir dünya bekliyor. Yüzlerce göçmenin yaşadığı bu binada asansör çalışmıyor. Karanlık merdivenleri usulca çıkıp beşinci kata varıyoruz. Burada karşımıza küçük bir lokanta çıkıyor. Cezayirli bir göçmenin işlettiği ve göçmenlerin bir euroya karnını doyurduğu bir lokanta. Kaynayan kazandaki sıcak yemek belki çok ucuz ama çoğu zaman göçmenlerin bunu bile karşılayacak parası yok. Yunanistan'da artan işsizlik belki de herkesten çok göçmenleri etkiliyor. İşsizliğe ve yoksulluğa rağmen onların en büyük sıkıntısı oturma izinleri. Birçoğu sığınma talebinde bulunmuş fakat Yunan bürokrasisindeki aksaklıklar neredeyse hepsinin dilinde. Polisin tavrı ise en çok duyulan şikayetlerden.
Polis gel buraya kağıtların nerede diye soruyor. Sonra kağıdın yoksa seni cezaevine gönderiyor. Neden? Bunu polis yaptı. Bu bir ırkçılık.
Yemek yok, ev yok, hiçbir şey yok. Yardım kuruluşları yemek veriyorlar fakat onlar da çok iyi değil. Kaldığımız evler iyi değil, sokaklarda yaşayanlar var. Herkes sokaklarda yaşıyor. Polis de iyi değil, Cezayir'e dönün diyorlar. Hepimizin dönmesini istiyorlar. Tek istedikleri bizi Cezayir'e göndermek. Ne Cezayir iyi ne de Yunanistan.
Buradaki insanların hiçbiri bir aylık oturma izni istemiyor. Çünkü o bir ayın sonunda cezaevine gönderiliyorsun. İş yok. Burada hiçbir şey yok. Sadece karakol ve cezaevi var. Cezaevine gidersen bir sene kalıyorsun. Atina'da polis bizi her gün yabancılar şubesine götürüyor. Eğer bu göçmenleri göndermek istiyorsan hepsini gönder. İstemiyorsan altı aylık bir senelik oturma izni ver. Sadece bir aylık değil. Bir ay sonunda yabancılar şubesine götürüyorlar. İki ay orada tutuyorlar. Ve burada çok dayak var.
Göçmenlerin bir kısmı ise Türkiye'den Yunanistan'a geldiklerini anlatıyor. Ama Türkiye onlar için güzel anılarla dolu bir ülke.
Yunanistan Avrupa değil, Türkiye Avrupa.
Yoksulluk yüzünden ülkemizi terk ettik. Buraya Yunanistan'a çalışmak için geldik. Ama hırsızlık yapmak ya da çalmak için gelmedik.
Bir üst katta ise karşımıza bir berber çıkıyor. Onca yokluğun içinde bu küçük oda adeta çölde bir vaha gibi gözüküyor. Burada gülmeye, sohbet etmeye başlıyoruz. Duvardaki bu fotoğrafsa onlar için bir gurur kaynağı. Yunanistan'ın Olympiakos takımında oynayan Cezayirli futbolcu Rafik Cebur çoğunlukla Cezayirlilerin yaşadığı bu binayı ziyaret etmiş ve bu berberde tıraş olmuş. Burada bambaşka bir dünya var. Buradaki yaşam koşulları dışarıdaki dünyadan çok daha farklı. Buradaki insanların dertleri geldiği ülkelerden getirdikleri dertlerden çok daha fazla. Göçmenler bu binada kalabilmek için üç ila on euro arasında bir ücret ödediklerini anlatıyor. Binanın suyuysa uzun zamandır ödenmeyen faturalar yüzünden kesik. Buradaki göçmenler kaderlerine terk edilmiş, uygunsuz sağlık koşullarında yaşamak zorunda kalıyorlar. Çoğunlukla Müslümanların kaldığı binada bir de küçük mescit bulunuyor. Bu küçük alanda kötü günlerin bir an evvel geçmesi için dualar ediliyor. Yaşam şimdilik onlara tüm kapılarını kapamış gibi gözükse de onlar umutlarını yitirmemeye çalışıyor.